Merhaba arkadaşlar, Ünite 5'in sorularını birlikte yanıtlayacağız. İfa zamanına ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. İfa zamanı zaman noktası olarak belirlenirse buna vade denir. B. Ana kural gereği her borcun ifa zamanı borcun muaccel olduğu andır. C. Taraflar aralarında anlaşarak önceden belirlenmiş olan ifa zamanını uzatamazlar. D. Taraflar borcun doğumundan sonra ifasını kararlaştırabilirler. E. Borcun ifası için bir süre kararlaştırılmışsa borçlu o süre boyunca borcunu ifa etmekle yükümlüdür. İfa zamanı borçlunun edimini gerçekleştirmekle yükümlü olduğu zaman dilimi ya da zaman noktasıdır. Bunun zaman noktası olarak belirlenmesi durumu vade olarak ifade edilir. Ana kural gereği her borcun ifa zamanı borcun muaccel olduğu andır. Taraflar borcun doğumundan sonra da ifasını kararlaştırabilirler. Borcun ifası için bir süre kararlaştırılmışsa borçlu o süre boyunca borcunu ifa etmekle yükümlüdür. Taraflar aralarında anlaşarak önceden belirlenmiş olan ifa zamanını uzatabilirler ve bu uzatma anlaşmasına da erteleme, tecil anlaşması denir. Dolayısıyla doğru yanıtımız C seçeneği olacaktır.